Kefaret yeni bölümünde neler olacak? Videomuza geçmeden önce, Kefaret final olmasın diyenler yorum yazsın, kaç kişiyiz görelim. Dizinin yeni bölümünde Zeynep ile Sinan balayında aşk tazelerler. Arzu Ahmet'in evinde kendine çizilen sınırların dışına çıkarak Elif'i görebilmek için büyük bir risk alır. Münevver Kadir ile aynı yastığa baş koymakta zorlanır. Alp Meltem'i ailesiyle tanıştırmaya karar verir. Sude'nin akrabası olduğunu iddia eden biri Sude'yi Zeynep'ten ayırmak için yeni adımlar atar. Sude'nin kuzeni gelir ve Sinan ona Sude'nin son bir senedir çok mutlu bir ailesi olduğunu söyler. Alp Meltem'e sen benimle gerçek bir ilişki mi yaşamak istiyorsun diye sorar. Zeynep oldukça öfkelidir ve Sinan onu sakinleştirmeye çalışır. Evet arkadaşlar, bir videomun daha sonuna geldik. Kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Hoşçakalın.